Evet, şampiyon Galatasaray İzmir'de. Biraz bunu da konuşuruz.
Coşkulu bir karşılama oldu. Mertens'e ekstra ilgi vardı.
Evet.
Osimhen tabii ve Muslera kafilede olmayınca.
Bir de oraya tam yaz, buraya da geldi de orası zaten yazı yaşıyor.
Tabii. Doğru.
Çok da böyle coşkulu olacaktır yarın da yine aynı şekilde.
Artı Göztepe taraftarı zaten doluluk olarak ve ben bu bilgiyi de hep veriyorum Kartal abi. Göztepe Stadyumunda maçta takip ettim. Galatasaray Mecidiyeköy'de kalabilseydi, Ali Sami Yen Stadı'nı yenileyebilseydi şu an Göztepe'nin sahip olduğu stadın işte 25 bin değil 35 bin kapasiteli, yani benzer mimariyle yıllar sonra Göztepe Stadyumu inşa edildi ve çok güzel.
Güzel olur.
Hakikaten o enerjiyi fazlasıyla hissediyorsunuz.
İngiliz statlarına benziyor.
Güzel bir stadyum.
Çok güzel bir stat.
Seyir zevki açısından, görüş açısı açısından artı Göztepe taraftarının da enerjisi, marşları, maçta hiçbir şekilde susmuyorlar.
Muhteşem.
En son işte bir Levent Yüksel'di, hatta maç öncesi geldi. Coşkulu taraftarı o şarkısıyla eşlik etti. Galatasaraylılar da muhakkak İzmir'de yerlerini alacaklar deplasman tribününde. Ya zaten Okan Hoca 3 gündür takım çalışıyor Melike. Yedek takım hazırlıyordu bu maça. Zaten az takımdan da yani lig ve kupada maç kaçırmadılar. Abdülkerim, Torreira, Osimhen, Barış Alper, Yunus bu 5 oyuncuyu götürme dinlendirdi. Gabriel Sara ile Muslera da cezalı. Yani kalede Günay'ın, işte savunmada Cuesta'nın, Kaan Ayhan'ın, keza Frankowski, Jakobs'un son dönemlerde çok şans bulmayan isimlerde. Orta sahada Berkan'ın, Kerem Demirbay'ın, ön tarafta da ileri uçta Morata olacak. Morata'yı Mertens, Ahmet Kutucu, muhtemelen Salah'ı tamamlar diye düşünüyorum. Formalite maçı.
Evet.
Göztepe'nin evet yani son dönemler iki galibiyet diyorlar. Biri Adana Demir'dir muhtemelen. Diğeri de Başakşehir. O maçı izlemiştim. Onun dışı Göztepe evet son dönemler hiç maç kazanamadı.
Düşüşte.
İlk 5 dışında kaldı. Hatta ilk 5 adaylarındandı. Bol gollü bir maç bekliyorum. Açık söyleyeyim, hani maçın sonucunu şöyle çok kestiremeyeceğim. Kartal abi de muhakkak katılacaktır. Bu tip şampiyonluğu matematiksel olarak ilan eden takımlar sonraki haftalarda çok böyle maç kaybettiğine şahit oluyoruz. Kocaeli Spor'dur bunun en net örneği bu sezon. Birincilikte şampiyonu ilan ettikten sonra. O yüzden ben çok böyle 0-0 değil, bol gollü bir maç bekliyorum. 3 sonuca da açık bu arada. Yani Göztepe de kazanabilir.
Kartal değil.
Doğru.
Berabere de bitebilir. Galatasaray da kazanabilir.
Ben de öyle. Yani bir kere stresin, baskının olmayacağı bir maç.
Tabii.
Ha şu var. Göztepe mesela bir düşme korkusu yaşasaydı %100 Göztepe kazanır derdim. %100 derdim. Niye bunu diyorum? Galatasaray şampiyonluğu olmuş. Kutlamış. Futbolcular artık doğru düz idman bile yapmaz. Yani işi böyle artık oyuna vurur. Bir de işi yedek kadro çıkacak. Yani bu şey anlamında değil.
Okan Hoca ya da başka bir hoca da olsa bunu yapardı. Ama karşı taraf böyle can derdinde olduğu maçlarda şimdi Beşiktaş bunu yaşayacak mesela.
Öyle.
Bir Bodrum'a gidecek belki.
Evet, üçüncülük için.
Bodrum'un düşme durumu var.
Bir de Bodrum'un öyle bir durumu var.
Yani olabilir. Yani bunları iki takım için de geçerli.
İki takım için de geçerli.
Bu takımlar böyle maçlar yaşanır ama şu an bakıyorum hiçbir şey yok. Hiçbir stres, baskı yok. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmiş. Göztepe'nin bir korkusu yok. Yani Göztepe kupadan elenmiş. O yüzden çok doğru, rahat, gollü, centilmenliğin önde olduğu böyle bir maç bekliyorum ben de. Göztepe de kazanabilir. Bu bakımdan onu söyleyeyim. Göztepe de kazanabilir. Onlar da bir galibiyet elde ederek taraftarına veda etmek isteyecektir bu sezon içeride oynayacağı son maç. Göztepe'nin de kazanma ihtimalini ben açık konuşayım daha yüksek görüyorum. Yani Galatasaraylı oyuncular tabii yedekler, yedek ağırlıklı çıkacak kadro. Onlar da kazanarak işte önümüzdeki sene için belki kalma adına bir şeyler göstermek isteyeceklerdir.
Ben de o yüzden Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Yani belki öyle olabilir.
Melike başta Morata, Ahmet Kutucu, Jakobs, Frankowski yani artı Cuesta.
Belki öyle olabilir. Doğru, doğru.
Yani bir ekstra performans sergilemeye çalışacaklar bence.
Doğru. Yani o yönden de baktığımız zaman o yönden de bakabiliriz. Doğru. O yüzden rahat, güzel bir maç bizleri bekliyor. Ayrıca ben bilmiyorum bilgisi var mı Mehmet'in, şeyi soracağım. Galatasaray taraf İzmir'de tabii büyük takımların hepsinin çok büyük taraftarı var. Acaba Galatasaray takımına fazladan bir yer ayırma gibi bir durumu var mı?
Hayır, olmamış benim bildiğim kadarıyla.
Yani deplasman, normal deplasman tribünde.
Normal kapasite. Evet. Göztepe stadında zaten çok da mümkün değil.
O yapamazlar. Bir de kombine Göztepe çok taraftarı olan bir kulüp.
Tabii. Doluluk oranı yüksek.
Evet. O yüzden dedim acaba bir hem jest hem maddi açıdan da kulübün bir şey kazanma ihtimali fazla olur. Çünkü orada stada giremeyecek binlerce Galatasaray taraftarı olacak. Onlar da şampiyon takımını izlemek isteyeceklerdir. O yüzden sordum acaba bir kontenjan açılabilir mi?
Doğru.
Ekstra belki biraz daha pahalı bilet satarak kulüp de para kazansın anlamında. O yüzden sordum ama demek ki belki de olsa bile federasyon bilmiyorum nasıl bakar.
Orada belli bir, bu arada şey de var Kartal abi, %40 sanırım. Ama tabii sanırım Trabzonspor Altay'la oynamıştı Olimpiyat Stadı'nda. Şampiyon ilan ettikten sonra hatta bir 80 bine yakın taraftarı da çekmişti.
Evet. Evet orada oyna. Yani olabilirdi aslında bilmiyorum. Galatasaray çok müracaat etmedi herhalde.
Ama tabii o maç Trabzonspor'un ev sahipliğindeydi. Yani sen deplasmana gidiyorsan sanırım Melike kurallar geri %40'tan fazla, örnek veriyorum.
Doğru. Şey yapamazsın.
Şimdi Karagümrük ligdeyken Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş'a Fenerbahçe'ye açıyordu ama bütün tribünleri açamıyordu.
Açamıyordu.
Karşı tribünü açıyordu. Yani %40'lık,
Doğru.
Bir sınır var orada.
Tabii tabii. Doğru doğru.
%50 değil onu biliyorum.
Yapamıyor.
Evet.
Doğru.
%40 sanırım.
Doğru.
Yoksa açsa Karagümrük geçen sene ben tribündeydim. Berkan'ın son dakika golünün olduğu maç Galatasaray taraftarı diğer tribünü de doldururdu. Orada belli bir kural var.
Bu maçta olabilirdi aslında yani. Bu maç İstanbul'da ne bileyim Göztepe'nin bir şeyi yok. Olabilirdi yani Galatasaray bir istekte bulunsa Göztepe belki kabul ederdi.
Ama zaten kendi stadında bir maç daha oynayacak.
Gerçi bir maç daha ancak doğru.
Başakşehir maçı var.
Doğru yani o olmasa belki öyle olurdu ama olsun yine de yani Göztepe de para kazanırdı. Ama tabii çok çok da üstlenilecek bir şey değil yani.
Bize bakar mısınız? Biz artık böyle kulüplerin işte nasıl para kazanacağına kadar hesaplamaya başladık yani şimdi.
Devir o devir yani <laughs>
Sen de bir bak diye.
kulüplerin ekonomisi iyi değil.
Kulüplerin ekonomisi ne gazeteciler daha çok bakıyor bak, daha çok önemsiyorlar yani.
Hadi Galatasaray
O seviyeye geldi durum artık. Şimdi aslında Mehmet Özcan az önce bahsetti, 11 ile ilgili soru sorulmuş işte forma şansı bulamayan oyuncular mı diye. Evet, büyük ölçüde Okan Hoca rotasyon çıkacak.
Tekrarlayayım.
Tekrarla istersen çünkü yeni açanlar var.
Kalede Güney olacak. Stoper'de Kaan Ayhan'la Cuesta'yı bekliyorum. <clears throat> Beklerde Frankowski ile Jakobs'u. Torreira, Sara yok. Onu söyleyeyim. Torreira götürülmedi, dinlendiriliyor. Sara cezalı. Berkan ve Kerem Demirbay'ı bekliyorum orta saha merkezinde. Hücum attı. Osimhen yok, götürülmüyor. Götürülmedi. Morata başlıyor. Mertens olacak 10 numarada forvet arkasında. Ahmet Kutucu muhakkak kenar forvetlerden biri olacak. Son isim de Sallai olur diye tahmin ediyorum. Çünkü Jelert'in de çok net maç eksiği var. Muhtemelen Okan Hoca Jelert'i yani kadroya aldı ama yine kulübede tutacağını tahmin ediyorum. Yani geçen hafta şampiyonu ilan eden takım tamamen değişmiş olacak Melike aslında.
Şimdi çok fazla soru geliyor transferle ilgili kim kalır kimdir. Onu biraz daha ilerleyen dilimlere saklayacağım ama şimdi Osimhen'in götürülmemesiyle ilgili yazmışlar. Başakşehir maçında da benzer bir rotasyon olacak mı? Oyuncular çıkmayacak mı?
Ben Osimhen'in Başakşehir maçına çıkmak isteyeceğini düşünüyorum.
Yıldız oyuncular. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden Osimhen'den örnek vererek sormak istedim.
Tabii. Bir de Osimhen biliyorsun ki kart sınırında. Bugün İzmir'de maçta oynasa, sarı kart görse son hafta
Evet.
oynayamayacak.
Galatasaray taraftarı karşısına çıkamayacaktı. Artı Osimhen geçen hafta maçta da bir sakatlık yaşadı bu arada Melike. Yani zorlayarak devam etti.
Kendini riske dağıtmak istemez tabii ki.
Tabii hani dinlendirilmesinde Barış Alper ve Yunus için de geçerli bu. Şimdi
Başakşehir maçında kimler olur yani sahada peki? Osimhen'in isteyeceğini söylüyorsun.
Osimhen'i bekliyorum. Muslera muhakkak olacak çünkü artı Muslera'ya koreografi bir hazırlığı var.
Son maçı olacak.
Ve Galatasaray kariyeri biliyorsun ki o zaman İstanbul Belediye ismiyle mücadele ediyordu ama Başakşehir maçıyla başladı. Bir Başakşehir maçıyla Galatasaray kariyeri sona erecek.
Aa.
Çok detay var.
Enteresan.
Yani işte penaltı gol attı ilk sezonunda. Yine son sezonda bir penaltı gol attı.
Evet.
Yine şampiyon. 14 sezon 8 şampiyonluk. Yani dile kolay. Büyük maç performansı, Galatasaray'ın Kadıköy'deki olumsuz gidişatını tamamen tersine çeviren bir isim oldu Muslera. Önce o stadyumdaki beraberliklerle Galatasaray'ı hedefe şampiyonluğa, sonrasında galibiyet serilerinde Muslera'nın katkısı vardı. 19 kupa. Ben yine bir yeri gelmişken hazır A Spor'da bu imkanı bulmuşken de şunu söyleyeyim Melike. Bir yanlış anlaşılma var. Bülent Korkmaz'ı geçmiyor. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Bülent Korkmaz'la da konuştuğum için Bülent Korkmaz'ın da hani öyle bir isteği yok ama yani doğru rakamları, doğru bilgiyi paylaşmak gerek.
Doğru bilgiyi paylaşalım. Tabii. Karışmasın.
19'a 19 ama Bülent Korkmaz'ın Muslera'dan fazla iki kupası var. O kupaları da söyleyeyim. Birisi UEFA Kupası, diğeri de UEFA Süper Kupa yani.
İki eksik olsa bile Bülent Korkmaz gibi bir kariyer isterdiniz Galatasaraylılık anlamında zirveleri gördü. Ama Muslera da Türkiye'de en çok kupa kazanan yabancı oyuncu olarak Türkiye'den ayrılmış olacak. Yine bir Galatasaray efsanesi. Benim fikrimi soruyorsan ben Simovic'i değil ama Taffarel'i ve Mondragon'u net bilinçli şekilde izledim. Benim izlediğim en iyi kaleci Muslera. Bu anlamda zaten Muslera benim için bir yaşayan efsane ama hani o Bülent Korkmaz'la arasındaki kıyaslamalarda bir yanlış anlaşılma, bir bilgi kirliliği var. Onu düzeltmek istedim. Bülent Korkmaz'ın 21 kupası var Galatasaray'da. Muslera'nın 19.
Önemli, düzeltmiş olduk. Buradan Bülent Korkmaz'a da selamlar, sevgiler.
Bülent Hoca da efsane yani.
Evet tabii.
Yani Galatasaray'ın en efsane
Büyük efsane hem de.
Benim en büyük üzüntülerimden biridir.
kesinlikle.
3 numaralı forması emekli edilmeliydi. Çünkü o forma Bülent Korkmaz giydi ve çıkarmadı o formayı.
Kesinlikle.
Yani şimdi Sabri Sarıoğlu diyeceğiz.
Evet.
Bir sezon Göztepe yaptı. Şimdi Rıza Çalımbay'dır değil mi bir de diğer örnek?
Tabii Beşiktaş'ta da vardır yani.
O da 8 numaralı forması. Emekli olmalı yani o formalar.
Bazı formalar öyledir. Maalesef bunları kulüplerin düşünmesi lazım.
İşte Maldini'ninki nasıl emekli edildiyse
Galatasaray'da Bülent tabii canım.
Ya bu arada şunu da söyleyelim.
aslında Maldini gibi ya Türkiye'de de böyle bir figür aslında takımı
Tabii. Tabii ben şunu da
Hepsini de düşünmeleri lazım.
adına bir bayrak adam niteliğinde yani.
söyleyeyim. Bülent Korkmaz'ı bir Galatasaraylı olarak niye sevdiğimi de söyleyeyim Melike.
Bülent Hoca.
Tamam UEFA Kupası'nı kazandı işte omuzu çıktı falan ama ben üzüntülerde de onun Galatasaraylılığına çok net şahit oldum. Mesela bence röportajı güzeldi Bülent Korkmaz'ın. 6-0 Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye kaybettiği maçın ardından dubleks evinde alt katı inmemiş üzüntüden mesela. O da <laughs> ilginç bir detay yani. Galatasaray'ı sonuna kadar yaşayan. Arada başarısızlıklar da gördü Bülent Hoca ama tabii şanslı bir jenerasyondu.
Tabii.
Hacı de geldi, Popescu, Taffarel de geldi. Hem lig şampiyonluğu olarak hem Avrupa'da başarı olarak. Şunu da şöyle söyleyeyim Melike. Arama motorunda, federasyon sitesinde artı futbol maç sonuçlarının yayınlandığı sitede baktıklarında bir karmaşa oluyor. Bülent Korkmaz 1988 senesinde Galatasaray A takımında kadroya girmiş. İncelettim bir tane arkadaşıma. Kayseri ve Bursa maçları var. Bir tane maç. Maç kadrosundaymış. Bir tane maçta kupa maçında süre almış. Şu noktadayım. Şimdi kupa maçının hepsinde Günay oynadı ama o Türkiye Kupası Muslera'ya da yazıyor yani. Bir oyuncu aktif olarak o kadroya girdiyse Kartal abi ve 1988 senesinde Galatasaray Lig şampiyonluğu, Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandıysa o iki kupa Bülent Korkmaz'a yazılır yani, onu da söyleyeyim.
Evet.
Hani böyle çok da ezberden gitmedim.
Bir de